Dünyanın ortak dili müzik, müziğin adresi Radyo Haber.
Merhum Mevlüt Ali Bey'e dünyevi ve uhrevi olan haklarınızı helal eder misiniz?
Bu gözyaşları kavuşamadığı aşkına, bu gözyaşları 15 gün sonra telli duvaklı gelin olacağı eşine.
Allah merhumun kabrini bir nur eylesin. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin.
Edirne'nin Süloğlu İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli bir yıllık polis memuru Mevlüt Ali Daşçı, hayatının en mutlu gününe 15 gün kala kalp krizine yenik düştü.
Azaben nar. Rabbena afirli ve li valideyye ve lil müminin.
Görev başına rahatsızlanarak Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınan Daşçı, burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Acı haberi alarak yıkılan baba Ayhan Daşçı ve 15 gün sonra düğünleri olacak Songül Daşçı, Mersin'in Anamur ilçesinden Edirne'ye geldi. Edirne Emniyet Müdürlüğü hayatını kaybeden polis memuru için hastane morgu önünde uğurlama töreni düzenledi.
Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Sevgili Peygamberimiz Muhammed.
Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morgunda tabuta konulan Mevlüt Ali Daşçı'nın cenazesi sedye ile bahçeye çıkarıldı. Burada hastane imamı tarafından duası yapılan Daşçı'nın cenazesi meslektaşlarının omuzlarında cenaze aracına taşındı. Edirne Belediye Başkanlığı'na ait cenaze nakil aracıyla İstanbul'a götürülen Daşçı'nın cenazesinin daha sonra uçakla memleketi Mersin'e gönderileceği öğrenildi.